İşte Adana Seyhan Nehri üzerinde böyle güzelce geziyoruz. Gençler, sevgililer, evliler durmadan resim çektiriyor. Devam et oğlum. Böyle biz de yavaş yavaş alışveriş yaparak böyle Seyhan Nehri'nin, Taş Köprü'nün güzelliğini seyrederek böyle devam ediyoruz. Tabii Adana'dan aldığımız şeyler işte yarınki festival için süsler. Böyle gördüğünüz gibi herkes almış takmış. Bir tek biz değiliz yani. İşte böyle. Oğlum gel.